Merhaba, nasılsın? Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Boyanı, kağıdını al, odana git. Kurban Bayramı yaklaşırken bayramın resmini yap. Nasıl bir bayram hayal ediyorsan onu yap. Hani demiştik ya, bizim davranışlarımızla beraber yaptığımız resimler bile dua yerine geçer. İşte şimdi nasıl bir bayram hayal ediyorsan onun resmini yap ve aslında dua eder gibi yap. Sen resmini yaparken odanda biz de anne babanla biraz konuşalım istiyorum. Sevgili anne babalar, değerli eğitimci arkadaşlarım, Kurban Bayramı yaklaşırken çocuğun manevi gelişimini en güzel şekilde destekleyecek bir bayramı nasıl yaşayabiliriz bunu konuşalım istedim. Çünkü bayramlar bir fırsat, çocuğun büyükleriyle ve yaratıcısıyla bağ kurması ve geliştirmesi için müthiş fırsatlar bayramlarımız. Fakat aynı zamanda Kurban Bayramı'nda çocuğun vaktinden önce bazı görüntülerle karşılaşması ve bazı bilgilerle erken yüzleşmesi, onun yaratıcısıyla arasına sonradan telafi etmesi çok da mümkün olmayan ya da çok zor olan e, mesafeler girmesine sebep olabiliyor. O ibadeti yapanlara öfke beslemesine neden olabildiği gibi hayatı boyunca hayvansal gıdalardan uzak durmasına bile sebep olabiliyor. Dolayısıyla e, bayramda çocuklara Kurban Bayramı'nın bilgisini e, vermek yerine onun toplumsal yönüne dikkat çekip aslında ihtiyaç sahibi olanlar için bir fırsat olduğu bilinci verilebilirse, bu yönüne odaklarsak çocuğu çok daha faydalı sonuçlara yol açabiliriz. Diyelim ki çocuk böyle bir görüntüye maruz kaldı. Anne babaları olarak çocuğun karşısında çatışmaya girmemek, birbirimizle çatışmamak ve bir paniğe kapılmamak çocuğun daha makul tepkiler geliştirmesi açısından çok önem arz ediyor. Biz e, panik olduğumuzda çocuk da bizim o paniğimizle beraber aşırı bir stres altında hissedebiliyor kendisini. Dolayısıyla biz öncelikle soğukkanlılığımızı koruyarak ona makul cevaplar vermeye çalışacağız. Peki nasıl cevaplar vereceğiz? Diyelim ki e, çocuk bize soruyor. E, hayvana neden bunu yapıyoruz? Nasıl cevap vereceğiz? Zihnimiz bu durumda der ki bize hemen Allah emretti. Ama çocuğa böyle bir cevapla gittiğimizde çocukla yaratıcısının arasında bir mesafe koymuş olabiliyoruz. Neden? Çünkü çocuk o canlıya bir sevgi, şefkat ve merhamet duygusuyla yaklaşıp bağ kurduğu için Allah emretti dediğimizde hem size öfke beslemesine hem de yaratıcısıyla arasına mesafe koymasına sebep olabiliyoruz. Peki ne diyeceğiz? Hemen e, çocuğun böyle soruları karşısında zihnimize değil, kalbimize ve ruhumuza odaklanacağız. Duygularımıza odaklanacağız. Çocuk orada ne hissediyor? Bunu duymaya çalışacağız ve onun e, duygusal boyuttan onu yakalamaya çalışacağız.
Ee, ömrünü çocukları anlamaya adamış gelişim kuramcılarından Piaget çocuğun bilişsel bir yabancı olduğunu söyler. Ee, yani yetişkin dünyasında onun bir yabancı olduğunu dile getirir. Çocuk dili çok farklı kullanır, zihni çok farklı çalışır. Fakat aynı Piaget, aynı çocuk için aynı zamanda e, duygusal bir vatandaş tabirini de kullanır. Yani bu ne anlama geliyor? Çocukları ancak duyguda yakalayabiliriz. Onlarla e, duygu boyutunda ortak bir zeminde buluşabiliriz. sekiz yaşından küçük çocuklar çürümüş bir tahta parçasını basıp da düşen bir çocuğun hikayesi anlatıldığında e, onun içinde bulunduğu durumu mutlaka bir suç işlemiştir de bedelini, cezasını çekiyordur şeklinde nitelendirirler. E, sonrasında bir ahlaki gelişme evresi daha girer devreye. sekiz yaşından sonraki çocuklar da genellikle devreye girer ama tabii bu keskin bir sınır değildir. Hatta biz bazı yetişkinler sekiz yaş öncesindeki bu bahsettiğim ahlaki gelişim evresinde de kalabiliriz. Biraz sonra örneğini vereceğim gibi. sekiz yaşından sonra çocukta aynı hikaye anlatıldığında, yani çürümüş bir tahta parçasına basıp da düşen bir çocuğun hikayesi anlatıldığında bu sefer bu çocuğun kaza olarak nitelendirebildiğini görürüz. Yani niyetler devreye girer. Bir önceki evrede çocuğun davranışlarını yetişkinlerin tepkileri şekillendirirken, yani ödül ve ceza şekillendirirken diğerinde niyet devreye girmiştir. İnsani değerler devreye girmiştir. Biz yetişkinlerde de bunun karşılığını şöyle görebiliriz. Bazen başımıza gelen olayları yaptığımız suçların cezası olarak, bedeli olarak nitelendirebiliriz. Aslında bu düşüncenin kökeninde cezalandıran bir yaradan imgesi görebiliriz. Ama başımıza gelenleri vardır bir hikmeti dediğimiz takdirde bu düşüncenin altında da aslında seven, koruyan, çok şefkatli olan bir yaradan imgesi görebiliriz. Bu düşünce bizi geliştirir. Aynı hataya bir kez daha düşmemizi engeller, dönüştürür. Ama önceki bahsettiğim cezalandıran yaradan imgesine dayanan, yani başımıza gelenleri hep bir ceza olarak algıladığımız düşünce biçimi ise bizi hep strese sokar, esir alır kendisine, gelişimimizi engeller. İşte yetişkinler olarak çocukların hayatlarına güzel düşünce biçimleri bırakabilirsek, hayatlarına bir bakış açısı sunabilirsek, katabilirsek, onların vicdanlarıyla olan bağını ödül ve ceza engeliyle kesmezsek, vicdanlarının gelişimlerini beslersek, yaratıcılarıyla aslında düzgün bir bağ kurmalarına sebep olabiliriz. Çocukların en temel ihtiyacı koşulsuz olumlu kabuldür. Yani onlar toplumsal uyum sağlayana kadar, davranışları bizim istediğimiz noktaya gelene kadar da onlara ihtiyaçları olan sevgiyi, ilgiyi koşulsuz olarak verebilmektir.
E, aksi takdirde onlar topluma uyum sağlayana kadar, istediğimiz noktaya gelene kadar onları en ihtiyaçları olan sevgiden ve ilgiden mahrum bırakırsak bütün davranışları yetişkinlerin vereceği ödül ve ceza şeklinde çerçevelenir, şekillenir. Dolayısıyla çocuk, çocukların yaratılıştan var olan vicdanlarıyla bağının kopmasına sebep oluruz biz yetişkinler olarak. Bu da demek olur ki çocukların içlerinde var olan yaratıcıyla bağlarını kesmiş oluruz. Vicdanlarının sesini kesmiş oluruz. Çocukların vicdanlarını beslemek istiyorsak onların sadece davranışlarını eleştirelim, şahıslarını değil. Davranışlara getirilen eleştiri onların davranışlarını dönüştürür ve istediğimiz davranışları sergilemelerine sebep olur. Bizler bile yetişkinler olarak çok yargılandığımız ortamlarda kendimizi gerçekleştirme fırsatı bulamayabiliriz. İşte onlara da yargılandıkları bir ortam değil, koşul, koşulsuz sevildikleri, sayıldıkları, ilgi gördükleri bir ortam vererek büyüdüklerinde yaratıcılarıyla bağ kuran, herkesle ilişkisi iyi olan, kendiyle ilişkisi olan yetişkin olma fırsatı sunabiliriz. İşte bu nitelik de aslında olgun, bilgelik niteliğine ermiş büyüklerimizde bulunan bir erdem olarak karşımıza çıkıyor. Yani büyüklerimiz, anneanneler, babaanneler, dedeler, çocukların onlarla irtibatta olması, kuşaklar arası ilişkilerin e, aktif ve devrede olması çocukların bu ihtiyacını en güzel şekilde karşılayabilecek bir e, gerçek olarak hayatımızda var. E, Ve en kadim kültürler aslında geleneklerini, göreneklerini kuşaktan kuşağa aktarabilen e, kültürler olarak varlıklarını sürdürebilmekte. Biz bunu görüyoruz.
Bayram, bayramınız mübarek olsun.
Tamam, şimdi tekrar.
Ya da bayramınız kutlu olsun.
Tamam, kurban. Kurban kelimesinin etimolojik kökenine baktığımızda kurbiyet kelimesiyle karşılaşırız. Kurbiyet ise yakınlık kurmak anlamındadır. Bizler de büyüklerimizle, yaratıcımızla bağ kurabileceğimiz, yakınlık kurabileceğimiz bir bayram geçirelim. Kurban bayramımız mübarek olsun.